Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi şöyle güzel battaniye yaptım. Köşeden köşeye C2C tekniğiyle. Aynı zamanda bu tekniği yaparken de popcorn örneği attım aralara, renk renk. <clears throat> Bonibon şekeri gibi oldu. Şöyle. İstediğiniz renkler yapabilirsiniz. Motif, renk desenleri size kalmış. Şu şekilde şöyle popcornlar koydum. Tek sıra açıktan koyuya doğru pembeleri yaptım. Sonra araya bir zıt renk koydum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Sadece iki renkten de yapabilirsiniz. Şimdi zaten ben sürekli bu örneğe yapılışını paylaşıyorum. Şu köşeden nasıl başlandığını. Ama yine de <clears throat> bunu da yapayım arkadaşlar. Hani belki ilk seyredenler oluyordur. Arkaya dönük belki görmemişlerdir videomu. Hemen şöyle hızlıca başlayacağım bunu. 6 tane zincir. 4, 5, 6 zincir çektim. Tam şöyle 3. zincirimin tek kanadına batıyorum. 3 tane <clears throat> trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Başını doladım. Tekrar 3 zincir bıraktım. 4. zincirime batarak 3 trabzan yaptım zincire. Şöyle bu şekilde şöyle döndürdüm. Tam buradaki köşedeki yuvaya battım. Sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3. 3 zincir çekip bu yuvanın içine 3 tane trabzan doldurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yine başına doladım. 4. zincirime battım. Bu şekilde büyütüyoruz arkadaşlar. Ara boşluklarına siz karar verin. Şöyle yaptıktan sonra döndürdüm. Yuvaya battım. 1, 2, 3. 3 trabzan.
Tekrar şuradaki tepeye, yuvanın içine bağladım. Şimdi popcorn yapmayı göstereceğim. O yüzden biraz büyütüyorum arkadaşlar. Bu örnekte. Şurayı kaç sıra istiyorsanız o şekilde yapın. Ben bu ilk başlar köşeleri 7 sıra yaptım. Şu araları 5 5 verdim. İsterseniz burayı da 7 7 7 verebilirsiniz. Renginiz azsa. Şu ana rengim benim ana 4,5 yumak gitti. Hani 5 yumak da gidebilir. 5 yumak eğer arayı fazla yaparsanız 5 gider. 5 5 yaptım. Şunları da zaten çok az böyle küçük yumaklarım vardı. Onlarla yaptım. Şimdi şurayı 7 benim ama şimdi ben 3 yaptım şurayı. Bir şey edeyim, birkaç tane daha edeyim. Ondan sonra göz şeyim tam olsun. Örneği tam göstereyim arkadaşlar. İpim takılıyor oraya. Şöyle yapayım. Döndürdük. Battık. Bunu bu şekilde büyütüyoruz. Burayı yaparken de arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalım büyümeye başladı artık sizin sayenizde. İnşallah daha da iyi olacak. İzlemleriniz, yorumlarınızı çok bekliyorum. Zil butonuna da basarsanız hemen örneklerimden haberdar olursunuz arkadaşlar. Örgü örmeyi çok seviyorum. Birileriyle paylaşmayı seviyorum. Tam bana göre bir iş oldu bu. İş değil, daha doğrusu eğlence. Ben bu çok eğleniyorum. Bu işi bunu yaparken. Hem birilerine faydalı olduğumu düşünüyorum. Hem sevdiğim bir uğraş yapıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle tamamlayacağım. Köşeden başlayacağım arkadaşlar.
Şimdi şu köşeye geldim. Aynen şekilde artık şey yapacağım, popcorn koyacağım. 5 sıra yaptım ben burayı. 1, 2, 3, 4, 5 sıra. Şimdi burada 5 sıra olacak. 1, 2, 3, 4. Bunu da örünce 5 sıra olacak. Şimdi burada 5 oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada tam bu zincir çekmiyorum burada. Popcornumu koyacağım çünkü. 1, 2 zincir çektim. Aynı yere şöyle battım. Pardon, bir tane battım. Burada ipimi kırıyorum. Burada ipimi keseceğim. Nasıl? İp atlatmadım arkadaşlar. Araları 5'er sıra olduğu için ip atlatmadım. Şöyle ipimi kestim. Kestikten sonra şöyle arkayı döndürdüm. Arkadan devam edeceğim için beyaz ipimi aldım. Şimdi beyaz ipi aldım. Tam şuradaki tekli olan trabzanımın tepesine battım. Beyaz ipimi mavi şöyle atalım. Şöyle bir dolandırdım. Sonra çektim. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi şunları da kaybetmek için şöyle elimde tutuyorum. Başını doladım. Şuradaki yuvaya şu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu baştakiyle 7 oldu arkadaşlar. 2, 4, 6, 7. Ondan sonra hepsini bir topladım, kapattım. Burayı daha da tombul olmasını istiyorsanız 8 yapabilirsiniz sayıyı. Şimdi kapattıktan sonra şuraya batacağız. Bu iplerimi de kaybetmiyorum. Aynı zamanda yürütüyorum. Sık iğneyle bağladım. 1, 2, 3. Başını doladım. Aynı yere tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 7. 7 tane oldu. Hepsini bir topladım, kapattım. Tekrar şuraya bağladım.
Aynen öbür yaptığımız gibi devam ediyor ama popcorn yapıyoruz. Yuvalara aynı batılıyor. Sık iğneler aynı. Kapattım. Buna geçtim. Bu şekilde bütün hepsini yapıyoruz. 3 zincir çektim. Şöyle topladım. Kapattım. Tekrar köşeye geldim. 7 tane yaptım. Hepsini bir toplarken arkadaşlar bu ipimden çektim. Mavi ipimi aldım. Hepsini bir çektim. Şöyle mavi ipimi şöyle bir attırdım. Kapattım. 1 2 zincir çekip şöyle sabitledikten sonra şu iki ipimi buraya göstereyim nasıl yaptığımı. Şu iki ipimi şöyle bağladım. Sıkladım. Gevşek kalmasın, sökülmesin diye bağladıktan sonra şu beyaz ipimi kestim arkadaşlar. Şöyle oldu. Şimdi artırmaya geçtim. 2 zincir çekmiştim. Şimdi tekrar düzelteyim. Takıldı ya. 2, 3, 4, 5, 6 zincirim içine yine çektim. Başını doladım. Yine artırmalarıma devam. Şu ipleri kaybetmiyorum. Şu tutarak şuradaki zincirimin içine hepsini beraber toplayıp şöyle sık iğneyle bağladım. 1, 2, 3.
Aynen tekrar devam ediyorum arkadaşlar. 3 zincir, 3 trabzan şeklinde devam ediyorum. Burayı yaparken de yine şuradaki zincirime batıyorum. Bunlara da kaybetmiyorum. Böylece iplerim oradan sarkmamış olacak. Şöyle dolduralım içine. Popcorn yapışımız bu şekilde. Dönüşü de göstereceğim arkadaşlar. Dönüşü önemli çünkü sayımızın tam olması gerekiyor dönüş yaptığımızda da. Bitiş yaptığımızda sayıların karşılıklı tam gelmesi gerekiyor. Köşeden köşeye olduğu için dönüşte de şu sayıları bitirirken aynı sayıda olacak. Şimdi yine geldim köşeme. Bu köşeyi de yaptım. Yine artırmalarım devam. Ben arkadaşlar biraz büyüteyim. Ondan sonra tekrar görüşelim. Şimdi birazcık ördükten sonra küçültmeye başlayacağım. Şuralarını şöyle, bu ipleri buradan böyle kestiğimiz zaman arkadaşlar çok temiz olur. Arkadan da bu şekilde kalan iplerimizi kestiğimiz zaman kenarlarda düğüm olmaz. Şimdi ben biraz büyüteyim arkadaşlar. Geleyim. Şimdi arkadaşlar şöyle ördüm ben. Belirli bir düzeye geldikten sonra ben genelde 80-85 civar yapıyorum battaniyemin boyunu. Böyle bir 3-5 aradaki sıra. Şimdi 3 sıra yaptım. Dönme yerine geldim. Şimdi dönerek döneceğim. Küçültmeye başlayacağım. Yani size küçültmeyi de göstereceğim. Tekrar dönmeyi. Battaniyeniz belirli bir seviyeye geldikten sonra en son şuraya geldim. 1, 2, 3. Burası 3. Burası da 3. Şimdi döneceğim arkadaşlar. Artık artırmayacağım. Bir battaniyemin boyuna ulaştıktan sonra 3 zincir çektim. Döndüm. Şuradaki yuvanın içine sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3. Aynen tekrar devam ediyorum. Artırmalarım bittikten sonra, belirli bir seviyeye geldikten sonra dönüyorum. Artık küçültmeye başlıyoruz. Biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. Daha önce oraları gösterdiğim için.
Böylece evdeki kalan iplerinizi değerlendirirsiniz. Aralara hem renk verir hem ufak iplerinizi değerlendirirsiniz. Benim bu değerlendirme battaniyem oldu. Tek renk, ana renk koydum. İsterseniz bütün renkleri de değiştirebilirsiniz. Aralara da başka renkler koyabilirsiniz şu aralara. Her şekle uyan bir örnek bu. Tamamen kendi tasarımınızla yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya da geldim. Köşeye geliyorum. Artırmam bitti artık. Dönme yerine döneceğim. Oradan döndüm. Şimdi buradan da döneceğim. Şu biraz hızlı hızlı yapıyorum burayı. Videom uzun olmasın diye. Şuraya da batıyorum. Sıkı iğneyle. Artırma olmadığı için 1, 2, 3 tane zincir çektim. Döndüm arkadaşlar. Tekrar yuvanın içine battım. Gördüğünüz gibi döndü. Artık küçülmeye başlıyor. Köşe oluştu. 3 zincir. Aynen devam. Şimdi popcorn'un dönüşünü de göstereceğim. O yüzden özellikle buraları örüyorum. Çünkü orada farklı, dönüşte farklı arkadaşlar. Bu örnek her şeye yakışıyor. Hem dokusu sıkı oluyor, aralarda şey olmuyor delikleri. Hem çok gösterişli bir örnek. Ben bu örneği çok seviyorum. 3 zincir, 3 trabzan. Köşeden başlayarak da yapılıyor. Normal alttan başlayarak da uzun uzun da yapılabiliyor. Ama bunu popcornları uzun uzun da yapabilirsiniz. Uzun belirli bir santim ulaştığınız alttan da başlayabilirsiniz. Hepsine gider. Şimdi arkadaşlar köşeye geldim. Bu köşeye geldikten sonra şuraya sıkı iğne ile battım. 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm. Buraya da batıyorum 3 zincirimden sonra bir zincir çektim. Burada ipimi kestim.
Şimdi mavi ipimi koydum kenara şöyle. Şimdi popcorn şöyle arkadaşlar 5 sıra yaptım. <clears throat> Yani 5 dediğim bu 3, buradan 3 oldu. 3 3 3 köşe bu olduğu için burası. Şimdi şu beyaz ipimi alıyorum tekrar. Beyaz değil de pembe yapayım arkadaşlar bu sefer. Şey olsun, beyazdan belki gözükmüyorsa başka bir renk yapayım. Şimdi şu kopardığım yere şöyle tığımı batırdım. İpimi şöyle bir attırayım. Bunu ben sık olsun diye bütün örneklerimde yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Şu iki ipimi kaybetmiyorum. Şuradaki zincirimin içine 1, 2, 3, 4, 5. İpiniz ince ise daha da fazla batabilirsiniz. Benim bak bu ipim birazcık ince. Fazla da batsam olur. Mesela şöyle bir tane daha fazla batsam daha dolgun durur. Şöyle hepsini bir çektim, kapattım. Tekrar şuradaki trabzanımın içine, yuvanın içine sık iğne ile bağladım. 2, 3. 3 zincir çektim. Bu ipimi alttan yürütüyorum. Kaybedeceğim o ipi. Hiç ipler belli değil, birleşme yerleri böyle olunca. Sonra kalan uçlarını da kesiyorum. İnce ipiniz varsa biraz daha dolguyu fazla yapabilirsiniz. İpiniz ince ise, kalınsa birazcık daha az yapabilirsiniz. Şöyle devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Bak buna bir tane daha yap. Bunu 7 yaptım arkadaşlar. İpim ince çünkü bu ipim. Daha dolgun dursun arka taraf diye. O dolguların sayısını fazla yapabilirsiniz. İpiniz kalınsa birazcık daha az yaparsınız. Kapattık. Sırayla. Bu dönüş olduğu için daha da dönüşlerde farklı başlangıç ve bitiş oluyor. Bitişini de yapalım. Böyle.
En sonu da yaptım. <clears throat> Kapattım arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Şu en sondaki yuvanın içine battım. Bitti dolgum artık. Orada dolgu yapmayacağım. 1, 2, 3 zincir çektim. Döndüm. Hemen şu yuvanın içine, şuradaki 3 zincirimin içine batıyorum. Bir zincir çektim. İpimi kopardım. Şöyle. Şimdi tekrar mavi ipime geçtim. <clears throat> Şurada gözüktüğü gibi arkadaşlar, şu ipimi şöyle keseyim. Gayet de temiz bir çalışma oldu. Kenarlardan hiç ip gözükmüyor. Mavi ipimi taktım, aldım elime. Yine bu kopardığım yerden arkadaşlar, şu sık iğnemi kopardığım en son battığım sık iğnenin içine battım. Şöyle belirli bir boy yaptıktan sonra sıkıladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şu aynı yere, şu zincirimin içine aynı şekilde 3 tane dolduruyorum. Şuradaki zincirimin içine ipleri de alarak şöyle doldurdum, battım. 3 zincir aynı yere 3 trabzan. İplerimi bırakayım artık orada, keseceğim uçlarını. Bitişini de göstereyim. Bütün bir şeylerin içini böyle zincirlerimin içlerini dolduruyorum. Şimdi köşeye geldim arkadaşlar, şu köşeye. Şu köşeye battım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm. Artık artırma olmadığı için dönüyoruz.
Sonradan ip temizleme falan olmuyor bunda arkadaşlar. Böyle yaptığımız zaman sadece kalan ipleri oradan kesiyorum. İçine çektirme falan yok artık. Aynı zamanda ipleri de yok ediyorum örerken. Hem önü hem arkası çok güzel oluyor. Arkasını da göstereceğim şimdi arkadaşlar. İki tarafta çok güzel oluyor. Geldik. 1, 2, 3. Döndüm. Şu yuvamın içine battım. Gördüğünüz gibi kenarımız bu şekilde oluyor. 1, 2, 3. Bu battaniyeme kenar örneği daha düşünmedim ama aklımda çok güzel bir kenar örneği var. Onu yaptığım zaman da paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Kenar örneği yapmadan şey yaptım, kenarlarında görün diye. Çok güzel oluyor kenarları. Yapmasak da olur. Yani o kadar düzgün duruyor ki. Kenar örneği bile yapılmaz. Uçlarına püskül yapsak dört bir kenarına, dört köşesine, öyle de çok güzel oluyor. Şöyle döndük. Zaten çok az kaldı. Bunlardan kırlent de yapabilirsiniz arkadaşlar. Minder de yapabilirsiniz. Minderin üstü çok güzel oluyor. Görünüşü çok güzel kırlentlere, köşelere tavsiye ederim. Biraz küçüğünü yaparak kırlent yapabilirsiniz. Şimdi şöyle döndük. 1, 2, 3. Son bir tane şeyim kaldı. Onu da köşeme battım. Böyle bitti ama bitirirken burada bitirmiyorum. 3 zincir çekiyorum. Şu köşeye batıyorum. Öyle bitiriyorum. Çünkü şuralarda zincirlerim olsun şey yaparken diye bir zincir çektim. Şöyle kopardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkası bu şekilde. Şimdi şu ipimi de şuradan kestiğim zaman hiç şeylerim yok. Gördüğünüz gibi nereden almış, nereden bitmiş. Bu arkası, bu da önü arkadaşlar. Battaniyemizin hem açılışını yaptık hem küçülmesini yaptık. Küçülürken de bu şekilde yaptık popcornları.
Evet arkadaşlar, benim size anlatacaklarım bu kadar. Kafanıza takılan bir şey olursa tekrar sorabilirsiniz arkadaşlar, yardımcı olurum. Arkası böyle çok hoş durdu. Hem arkasını hem önünü çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hem temiz oldu. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.